Evet, bugün biz bugün günlerden pazartesi benim yani
Allah'ım hadi
pazartesi olduğu için <laughs> benim işe gitmedim bugün. Yani bugün işlerim vardı benim. O yüzden ehliyet kursuna yazıldığım için arkadaşlar, yani bunun için gerekli şeyler vardı. Sağlık raporu, fotoğraf çekimi, kimlik değişimi, kimlik kart değişimi. Bunlar için bugün gitmedim. Üçünü de ayarlamaya çalışabilir miyim bakalım. Yapabilecek miyim, İnşallah yaparım. Yani bugün ilk önce fotoğraf çekimine gideceğiz. Oradan sonra zaten devamını aktarırım. Şimdilik kapatıyorum. Evet, şimdi çıktık. Yani fotoğrafçıya doğru gideceğiz. Annemi bekliyorum. Böyle kapının önünü çekeyim size. Böyle. Burada bizim motorumuz var. Böyle. Evet, şimdi gidiyoruz. Burada annem benim. Canım annem. <laughs> Yani fotoğrafçıya gidiyoruz. İşte ve birkaç fotoğraf lazım ama altı ay, altı ay geçince olmuyor diye söylediler. O yüzden yeniden fotoğraf çekme kararı almak zorunda kaldık. Efendim? <laughs> Annem hep ot. <laughs>
Otlara bakayım.
Yani öyle işte. Oradan sonra da kimlik nüfus müdürlüğüne gitmem gerekiyor. Oradan kaç dakika alır ya da kaç saat alır bilmiyorum. İnşallah hastane iş raporunu da yetiştirebilirim. üç kırkta randevu var. Öyle işte. Evet.
Allah Allah. Basayım mı?
Ya.
<laughs>
Basma. Kalsın öyle. Abi sadece iki gösterecek miyim böyle buralarımı?
Hı.
Hı.
Keşke toka alsaydık.
Kimlik kartında da böyle olacak.
<laughs> Bilmiyorum. Öyle olacak tabii. Burada çekince fotoğraf çekecek.
Nasıl öyle oluyor ya? Kötü oluyor.
Hmm, nesi ya? Evet. Şimdi fotoğrafçıdan çıktık. Doğru hastaneye gidiyoruz arkadaşlar. Annem ve ben. Öyle. Fotoğrafları hiç beğenmedim desem yeridir. Çünkü biyometrik çektiler.
Evet.
Biyometrik fotoğraf yani vesikalık bekliyordum. Öyle. Vesikalık oluyordu önceden. Kulak, kulak ardı yapıyorsun ya fotoğrafı. Yani o yüzden hiç güzel durmuyor. Ben beğenmedim desem yeridir. Evet, sıradayız şu an. Sıra bitmiyor. Of. Öyle. Hı. <laughs> Rapor almak için yani. Bunlar gerekiyor. Bir tek ben değilim herhalde.
Hmm.
Öyle. Çok sıkıcı geçiyor. Kim, kimin ismini söyledi?
Nereden, nereden çıktı? Mehtap İnal diyor. Oradan geliyor.
Evet, şimdi nüfus müdürlüğüne doğru gidiyoruz. Sağlık raporunu da aldık. Şu an bu caddeden geçmeye çalışıyorum. Bu cadde üzerindeymiş. Şunu yap, şu şunu Bir şeyler doğru gidiyoruz. Neyse, neyse, neyse. Saçma görünüyor.
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어.
Evet. Bayağı uzak.
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로.
Yani ikiye doğru geldi geliyor saat yok. Üçe doğru geliyor saat. Yanlış söyledim. Yetiştim sayılır. Burada da nüfus müdürlüğü var. <clears throat> <laughs>
더는 참을 수 없을 것 같아.
Biraz sıkıcı oluyor benim muhabbetim ama olsun arkadaşlar.
매번 거짓말로 힘들어 난 나를.
Ya ne abi bırak
모든 게 다 상처로 남아 이미 어긋나버린 너.
İnsanlarla çekinerek video çekmem. Burada on sekiz sıradayım. Çekim yapamıyorum. Arkadaşlar. Olmadı ne yazık ki. Şimdi şey değiştirdi. Yani parayı ödememişim. <laughs> Hep bir sorun, hep bir sorun zaten. Şimdi A T M'ye gidiyoruz. Günün sonu. Yaptık bütün işleri. Geldik. Şimdi yorgunum. O yüzden yemek yiyeceğim. Sonra da biraz televizyona bakmayı düşünüyorum.
Ha. Al buradan.
Sonra yatarım herhalde. Öyle kapatıyorum.
Ama bir de çorbayla getir.
Hoşça kalın.